Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şöyle sırasıyla bu sene yaptığım lifleri sizlere göstermek istiyorum. Bu böyle kırmızı beyaz yuvarlak lif. Bir tane böyle kese lifimiz var. Arkası bu şekilde. Bunları hep artan iplerle yaptım hanımlar. Bir tane yine böyle kese lifimiz var. Bir tane şöyle küçük bebek lifi yapmıştım. O da püsküllü lif. Kırmızı renk kız bebekler için. Bir tane yine böyle değişik çiçekli bir lifimiz var. Yine bir tane kese lifimiz var. Dediğim gibi bunlar hep artan ipliklerle değerlendirilmiş lifler. Yine sırada bir lifimiz var. O da çok güzel. Şöyle modelimiz gayet güzel. Bu modelden ayrıca bebek battaniyesi de yapılabilir. Bu da böyle bir uzun lif. Yine değişik bir model lifim. Pembe beyaz. O da gayet güzel. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Yine çok güzel, çeyizlere layık harika bir çiçekli lifim var. Yine sırada bir tane kese lifimiz var. Küçük. Şöyle el sokmalı. Evet, şimdi çok güzel sarı püsküllü lifimiz var. Her iki yönü de aynı hanımlar. Arkası da aynı, önü de aynı, çift yönlü kullanılan bir lif. Yine sırada çok beğenilen bir lifim var. Şöyle kaldırayım bunu. Bu lifimiz de güzel izleme aldı arkadaşlar. Bu liflerimizin hemen hemen hepsinin kanalımda videoları var. Bunu böyle yaptım. Kenar yapmadım buna. Ucuna şöyle fıstık yaptım ve belki banyoya asılabilir dedim. Bu da böyle bir lifimiz. Evet, bir tane yarım lifimiz var. Onu da yeni videosunu çektim. Yakında gelecek hanımlar. O da püsküllü lif. Uzun püsküllü lif. Bakın arkası önü aynı. Püsküllü lifim var. Arkası önü aynı hanımlar. Çift yönlü şöyle çok cici çeyizlere layık bir lif. Yine bir püsküllü lif geliyor sırada. O da siyah. Bunu da erkek damatlar için yani yapmıştım. Damat bohçası için siyah olarak yapmıştım. O da gayet güzel oldu. Bu da yine püsküllü lif. Şöyle göstereyim bakın. İki sıra püskül, iki sıra petek yapmıştım.
Bebekler için. O da çok şirin oldu. Bakın bunun modeli de gayet güzel. Dediğim gibi modellerin çoğusu kanalımda mevcut. Ölçüleri, sayıları, bunda boyundan başlamalı bir yelek. Bebek yeleğimiz var. Bu sene ördüğüm kıyafetler, videolarını paylaştığım yelekler, bunların hepsinin videoları kanalımda var hanımlar. Ölçüleri, sayıları hepsi mevcut kanalımda. Yine bir tane küçücük bir bebek yeleği geliyor. O da çok cici. Bakın balon modeli yapmıştım bunu da. Şöyle yeni doğan bebekler için. Bunların hepsine tabii düğme dikilecek ama bakalım, biraz bu aralar yoğun olduğum için düğmelerini alamadım. Bu da yine güzel bir bebek yeleği modelimiz. Yine bir tane pembe yeleğimiz var. Bakın bunun modeli de çok güzel. Bunun da modelini alttaki videolarımda paylaşmıştım. Bu da böyle bir model yelek. Bir tane tulumumuz var. Şöyle bebek tulumu. Bu da çok cici bir tulum. Bunu daha paylaşmadım. Bunu ördüm ama kanalımda paylaşmadım. Daha önceki kanalımda paylaşmıştım. O kanalım kapandı, artık yok. Bu da böyle bir tulum. Çok cici bir tulum. Bebekler çok rahat ediyor böyle tulumla. Evet, bir tane de beyaz yeleğimiz var. Onu da şöyle göstereyim size. Onun da modeli gayet güzel. Bu da bir yelek modelimiz. Şimdi sırada bir tane battaniyemiz var. Şöyle battaniyemizi de göstereyim size. Bu da rengarenk yapılmış bir battaniye hanımlar. Kenarlarında böyle iki sıra kenar oyası geçmiştim. Harika bir battaniye oldu. Galatasaraylı bebeklerimiz için çok şirin bir battaniye. Şöyle kenarlarını da göstereyim. Evet, modellerim bu şekilde hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bütün modellerim bu şekilde. Bu battaniyemin yapılışı da var kanalımda. İsterseniz bir alttaki videolardan da bakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Böyle yaptıkça modellerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım hanımlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.